Bismillahirrahmanirrahim. Selamlar, saygılar, hürmetler sunuyorum. Konumuz Hazreti Mehdi. Bazıları diyorlar ki eğer sizin dediğiniz gibi bir Mehdi gelecek olsaydı, bütün dünyaya hakim olacak olsaydı, İslam'ı hakim kılacak olsaydı kesinlikle adının Kur'an'da geçmesi gerekiyordu. Kur'an-ı Kerim'de Mehdi ismi geçmiyor. Dolayısıyla Mehdi diye birisi gelmeyecek. Dolayısıyla İslam'da Mehdi diye bir kimse yoktur. Cevap olarak şöyle söylüyoruz. Evet, Kur'an-ı Kerim'de Mehdi adı geçmemektedir. Ama Hazreti Mehdi'nin varlığından Kur'an'da bahsedilmektedir. Kur'an-ı Kerim'de birçok insandan, birçok varlıktan söz edilmektedir. Ama yine aynı varlıkların Kur'an-ı Kerim'de ismi ve adı geçmemektedir. Örneğin ölüm meleği, örneğin sura üfleyecek olan melek, örneğin Hazreti Adem'in eşi, Hazreti Adem'in oğulları, Hazreti Nuh'un oğlu, Hazreti İbrahim'in eşi, eşleri, Peygamber Efendimizin hanımları, Peygamber Efendimizin ehli beyti ve bu tür örnekleri çoğaltmak mümkün. Belki yüzlerce kişiden, yüzlerce insandan bahsediliyor ama ismi Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Dolayısıyla adı Kur'an'da geçmediği için biz bunları reddedemeyiz. Varlığından söz ediliyor. Zaten Kur'an-ı Kerim'de Allahu Teala isimlerden çok az söz ediyor. Çok az kişinin ismini veriyor. Bazı peygamberlerin isimlerini veriyor, Peygamber Efendimizin ismini veriyor ve sahabelerden de sadece bir iki kişinin ismini veriyor. Başka hiçbir kimsenin isminden söz etmiyor. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Kur'an'da mutlaka isim geçmesi gerekir diye bir şey yok. Diğer taraftan sadece isimler meselesi değil, ibadet konularında da böyle. Örneğin Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'de ve akimus salate ve atuz zekate varka'u ma'ar raki'in diye buyuruyor. Namazı kılın, zekatı verin ve ruku edenlerle birlikte ruku edin. Rabbimiz namazı kılın diyor ama namaz kaç rekat olacak? Sabah namazı, öğle, ikindi, akşam, yatsı namazları kaç rekattır? Rekatlarda ne okunacak? Hangi sureler okunacak? Ruku, secde nasıl yapılacak? Bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Aynı şekilde zekatı emrediyor Rabbimiz ama zekatı nasıl vereceğiz? Hayvanlarda kaçta kaç? Altında, gümüşte kaçta kaç? Hububatta ne kadar verilecek? Bunların detayları Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor. Peki bunlar Kur'an-ı Kerim'de geçmiyor diye bunları reddetmemiz gerekiyor. Hayır, kesinlikle böyle bir şey yapılamaz. Böyle bir şey doğru olmaz. Peki biz bunların isimlerini, detaylarını nereden öğreniyoruz? Bunların detaylarını, bunların isimlerini Peygamber Efendimiz'den öğreniyoruz. Zaten Kur'an-ı Kerim bu tür konularda, bu tür meselelerde bizim Peygamber Efendimiz'e başvurmamız gerektiğini emretmektedir. Örneğin Nisa suresinin elli dokuzuncu ayet-i kerimesinde Rabbimiz şöyle buyuruyor. Ya eyyühellezine amenu ati'ullaha ve ati'ur rasule ve ulil emri minkum. Ey iman edenler, Allah'a itaat edin. Resul'e ve sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Ve in tenaza'tum fi şeyin farudduhu ilallahi ve rasuli in kuntum tu'minuna billahi vel yevmil ahir. Eğer herhangi bir şeyde anlaşmazlığa düşerseniz, herhangi bir şeyi anlayamazsanız Onu Allah'a ve Resulüne döndürün. Eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsanız. Bakın, herhangi bir konuda anlaşmazlığa düştük biz şu anda. Acaba Kur'an'da Hazreti Mehdi var mı yok mu? Anlaşmazlığına düştük. Resul'e götürelim, Peygamber Efendimiz'e götürelim. Peygamber Efendimiz'e götürdüğümüz zaman Peygamber Efendimiz bunu açıklıyor. Nerede açıklıyor? Nasıl açıklıyor? Hem ehli sünnet kaynaklarından gelen hadislerde açıklıyor, hem Şia kaynaklarında gelen hadislerde açıklıyor, hem de Alevilerin hadislerinde, deyişlerinde, inançlarında bulunan hadislerde açıklıyor Peygamberimiz. Örneğin Sahih Buhari'de geçen bir hadis var. Hadiste buyuruluyor ki benden sonra on iki tane emir gelecektir. Ayet-i kerimede de buyurmuştu ki Rabbimiz sizden olan emir sahiplerine itaat edin. Demek ki ayet-i kerimede bahsedilen sizden olan emir sahipleriyle Peygamberimizin buyurduğu on iki emir aynı kişiler. Sahih-i Müslim'de de yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem benden sonra on iki tane halife gelecektir. İslam onlarla aziz olacaktır. Hepsi de Kureyş'tendir diye buyurmaktadır. Bu on iki halife, on iki emir, on iki imam aynı kişiler. Peki bunlar kimdir? Yine Peygamber Efendimiz başka kaynaklarda, başka hadislerinde tek tek isimlerinde veriyor. Birincileri Hazreti Ali, ardından Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Hazreti Hüseyin'in soyuna gelen dokuz tane imam. Sonuncuları Hazreti Mehdi şeklinde Peygamber Efendimiz tanıtıyor. Ve Hazreti Mehdi'nin de uzun bir gaybet dönemi olacağını ve o dönem içerisinde insanların imtihan olacaklarını buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla Kur'an'a başvurduğumuz zaman Kur'an'da Hazreti Mehdi'nin varlığından bahsedilmiş oluyor. Peygamberimizin hadislerine başvurduğumuz zaman Peygamberimizin hadislerinde de bu konular detaylandırılıyor. Yine bir ayetle ve bir hadisle konuyu bitirmek istiyorum. Rabbimiz Enbiya suresinin yüz beşinci ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. وَلَقَدْ كَتَبْنَا فِي الزَّبُورِ مِنْ بَعْدِ الذِّكْرِ اَنَّ الْأَرْضَ يَرِثُهَا عِبَادِيَ الصَّالِحُونَ. Andolsun biz zikirden sonra Zebur'da da yazdık ki salih kullarım yeryüzüne varis olacaklardır. Rabbimiz bu ayet-i kerimede salih kulların yeryüzüne varis olacaklarını, hakim olacaklarını, egemen olacaklarını haber vermektedir. Salih kullar yani Kur'an'a, peygambere, İslam'a iman eden kişiler. Peki kimdir bunlar? Ayet-i kerimede isim vermiyor. Ayet-i kerimede babasının, atasının ismini vermiyor. Kimdir bunlar? Hemen Peygamber Efendimiz'e soruyoruz. Peygamber Efendimiz'e sorduğumuz zaman, Peygamber Efendimiz'e başvurduğumuz zaman ki Peygamber Efendimiz'e nasıl soracağız? Peygamber Efendimiz içeri, içimizde yaşamıyor, aramızda değil. Hadislerine başvuracağız. Sahih hadislerini öğreneceğiz ve kayıtsız, şartsız bir şekilde itaat edeceğiz, iman edeceğiz. Bu konuyla ilgili olarak Peygamberimizin hadislerine başvurduğumuz zaman hem ehli sünnet kaynaklarında, hem Şia kaynaklarında, hem Alevi kaynaklarında bu ayetle ilgili olarak Peygamberimiz şöyle buyuruyor. Ahir zamanda Benim ehli beytimden salih bir insan çıkacak. Yeryüzü zulümle dolduğu halde onu adaletle dolduracak. Yine başka bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki o bu ümmetin Mehdi'sidir. Ümmetimin Mehdi'sidir şeklinde buyuruyor Peygamber Efendimiz. Dolayısıyla muhterem kardeşlerim, Kur'an'a başvurduk. Peygamber Efendimizin hadislerine başvurduk ve hem Kur'an'da hem de Peygamberimizin hadislerinde Hazreti Mehdi'nin var olduğunu öğrendik. Dolayısıyla bizim de buna iman etmemiz gerekiyor, inanmamız gerekiyor. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.